Evet, Basklıların, evet dostlar, Basklıların başkenti Bilbao. İspanya'daki Bask bölgesinin merkezi Bilbao'dayım. Bu gördüğünüz alan meşhur insanların buluşma noktası Bilbao'da Aretza Meydanı, Parkı. Böyle güzel, hoş, yağmurlu bir günde daha güzel görünen bir yer. İşte tiyatrosundan birazdan bahsedeceğim. Şu tanınmış kişinin heykelinden, işte küçük bir tiyatro gördüğünüz alanı, sergi alanı söyleyeceğim birazdan ve ağaçlık bir park, ırmak kenarı, tanınmış bilinen köprüler var. Dağların eteğinde, iki dağın eteğinde arasından da ırmak geçiyor. Evet, San Nikola Kilisesi, yani Noel Baba Kilisesi 250 yaşındaymış. Böyle bir alan dostlar. Bilbao çoktur merak ediyordum. İspanya'nın kuzeyinde burası. Yani 17 kilometre var yukarıda Atlantik Okyanusu'na. Biskay Körfezi deniyor. Bu Basklıların da aslında adını aldığı bir körfez. Fransa ile İspanya arasında Atlantik'in o büyük körfezi. Bu adam Valentin Enbetia. Kendisi 1906 doğum, 1986 vefat. Ben 13 yaşındayken vefat etmiş. Bu adam buralarda çok meşhur olan Valerian, Balasyan gibi herhalde isimlerdi. Burada Bask'ta çok güzel bir gelenek varmış, bir yarışma. Bu yarışma belagatlı konuşma, ahenkli, kafiyeli konuşma, şiirsel konuşma ve fikirlerini de çok güzel ifade etme üzerine yapılan, işte burası da en başta bu vesile yapılmış. Bayağı da bir kalabalık Baslılar toplanıyormuş. İşte her yıl, bir yılda bir kere düzenleniyor. Birinci olana şapka veriliyor. İki defa arka arkaya kazanmış bu Valentin Enbeita. İç savaşta da Bask ordusunda savaştığı için, sağcılar, milliyetçiler kazandığı için 12 yıl hapis cezası, 4 yıl içeride kalmış Franco döneminde. Franco döneminde artık yarışmalar otoritenin aleyhinde veya evhamının hedefinde olduğu için kaldırılmış. Franco dönemi sonrası tekrar başlamış. İlginçtir, Fransa'nın Bask bölgesindeki 3 bölge orada, 4 bölge burada Basklılar. Orada da yarışma yapılıyormuş. Şimdi bu Bask nedir? Niye ETA örgütü var? İlginçtir, Fransa'nın Bask bölgesindeki 3 bölge orada, 4 bölge burada Basklılar.
Orada da yarışma yapılıyormuş. Şimdi bu Bask nedir? Niye ETA örgütü vardı? Aslında E ile başlayan bir isim kullanırlar. Böyle bir millet isminin baş harfi ETA terör örgütü kapsamına alınmıştı. 1959'larda kurulmuş. Daha sonra silahlı bir örgüte dönüşmüştü. Bask bölgesinin tam bağımsızlığını istiyordu. 2011'de 11 Eylül saldırılarından bir ay sonra Ekim ayında 50 yıllık örgüt silahları bıraktığına dair açıklama yaptılar. Son saldırısı da Madrid'ti. Hatırlıyorum onu, 2006 mı neydi? Bir sürü insan öldü. 1000'e yakın insan öldürdü bu örgüt. Marksist-Leninist kökenli ideolojide bir örgüttü. Ama İspanya barışı sağladı. Bu Bask nedir biliyor musunuz? Yani İspanya diye bir devlet yoktu. 500 yıl önce buradakilere, bütün bugün İspanya dediğimiz İberya Yarımadası'na İspanya desek anlamazlardı. Bu yarımada tek bir devlete dönüşünce adını ne koyalım? İşte Roma'nın o baskın kültürü 2000 yıl sonra da tesir ediyor. Neden? Çünkü Hispanya ismini vermişti Roma bu İberya Yarımadası'na ve İspanya ismi modern zamanlarda 1500'den sonra geri döndü. Nasıl Güney Hollanda Belgique ismini aldı, o da o bölgeye Roma diyor diye. Osmanlı'dan da kopan güneye ne koyalım? Roma oraya Suriye Valiliği diyordu. Suriye ismi gelmesi gibi. Velhasıl Bask vardı, Kastilya, bu Barcelona'dan bildiğimiz Katalanlar vardı gibi gibi gibi. Bunlardan bir Portekiz birleşmedi. Bask işte onlar da ayrı olmak istiyordu. Yani her biri bir küçük devletçik gibi tarihte çok savaşmışlardı. Roma sonrası uzun karanlık bir dönem sonrası siyasi birliği sağlayan meşhur Charlemagne, Almanlar Gross Karl mı diyorlar. O mesela ordusu Bask saldırılarına uğramıştı. Ordusu yok edilmişti. İşte o Basklıların bu hadiseye Orta Çağ boyunca Avrupalıların küçük çocuklara okuduğu mesela şarkılar, bu olayın ortaya çıkardığı kahramanlar, Frenk kahramanlar Paris Notre Dame'ın önünde de süslüyor. Ronald'ın şarkısı. İşte Baskılar bu vadileri, Avrupa'yı, İberya Yarımadası'nı ayıran dağ var. İspanya ile Fransa'yı. Pirene Dağları, Pirene Dağları'nda yaşıyorlardı. Navarra ismini de almışlardı daha sonra bu bölge. Evet, Baskılar kendisine ayrı millet olarak söylüyor. Hatta ilginçtir. Şöyle bir iddia var. En eski Avrupa dilini şu anda sadece bu Baskılar konuşuyor. Yani Hint Avrupa dilleri buraya girmeden önce böyle bir iddiaları da var. Belki de bu köklü eski farklılık bunları Kendilerini farklı görmelerine neden oldu. İspanya'nın ana temelini nasıl Selçuklu sonrası bir sürü bey arasında Osmanoğulları öne çıktı ama kısa sürdü, 50-60 yıl. Burada 1000 yıl sürdü. Kastilyalılar ipi göğüsledi daha çok. Kastilyalılar sonra Madrid'i başkent yaptı. İspanya birleşti. Aslında Kastilya devleti, Kastilyacı diyelim İspanyolcaya. Evet. Şu diyalektik, şu cedel, şu şiir, belagat tartışması da çok iyiymiş ya. Bizim ülkede olsaydı ben de girerdim yani. Severim böyle şeyleri. Neyse, şimdi sosyal medyada herkes bir zemin buldu.